Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye milli takım kadrosunu kuracağız ve neden kuruyoruz? Bir haftalık muazzam bir serüven başlıyor arkadaşlar. İlk olarak bugün Hollanda ile oynayacağız. Cumartesi günü Norveç ile ve Salı günü de Letonya ile oynayacağız ve bu maçlar arkadaşlar gerçekten bizim için çok heyecanlı, çok önemli. Toplayabileceğimiz 4-5 puan gerçekten. Norveç'te Haaland var. Hollanda'nın orta saha muazzam ve bugün de Hollanda'ya karşı maç yapacağım zaten. Hani bu video aslında Hollanda'ya özel biraz, biraz da genel turnuvaya özel bir kadro da kuracağız şu an Türkiye'ye. Ve aynı zamanda da arkadaşlar Letonya maçı zaten kolay olur diye düşünüyorum. Sizlerden bu video arkadaşlar böyle milli takım ve böyle özel maç günleri, böyle videoların devamı için en az 2500 beğeni bekliyorum ve kesinlikle bence yaparsınız. Ve yeniyseniz de abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Like'ınızı alırım arkadaşlar. Kesinlikle dünkü videoya bayağı yardırdınız. Bugünkü videoda da bekliyorum. Aynı zamanda hala EA Sports Antoine'dan herhangi bir ipucu gelmedi arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Tamam, ben bu videoyu çektiğim esnada gelmemişti. Ancak arkadaşlar bir saat içinde hemen EA Sports'un sonunda zaten söylemiştik dün, biliyorduk. Top Transfers etkinliğinin geleceğini EA Sports bize söyledi arkadaşlar. Ve neredeyse bir saatte de 2000 beğeni almış. Gerçekten bayağı güzel like almış tweet. Arkadaşlar bugün de bu etkinlikten yeni yeni oyuncular öğreneceğimiz mükemmel bir canlı yayınımız var. Saat 17.00'da yine Nimo TV'de bugün de yayındayız. Kesinlikle gelin, çok eğleniyoruz. Antoine geliyor, ondan haberler falan bekliyoruz. Güzel oluyor ve oyunda da takılıyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. 5'te Nimo TV'ye hepinizi bekliyorum. Zaten geliyorsunuz ama yine de bekliyorum arkadaşlar. Tam 5'te açıyorum yayını. Hadi o zaman. Bu arada videoda bir tane aldığım transfer Nazım Sangare ve İrfan Can Kahveci kadrodan çıkarılmış. Videoda İrfan Can Kahveci'yi ben alıyorum arkadaşlar kadroya. Onu o şekilde hesap etmeyin. Onu Taylan Antalyalı olarak falan da düşünebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, zaten çok da önemli değil, fark etmez. Hemen videomuza devam edelim. Önce rakibimizi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlara gireyim. Benim arkadaşlarda arkadaşlar ve tabii kendi oyununu yapacağız ve en iyi oyununu oynayacak. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle profile girelim. Burada görmüş olduğunuz gibi Hollanda takımıyla Anıl Utku kurarım dedi. Ben de coins var dedi. Kurarım dedi. Böyle bir kadro kurdu. Herkes 80'i geçsin dedim. Özel kartları da almaya çalıştım. Bu şekilde bir Hollanda kadrosu olmuş arkadaşlar. Hani muhtemelen de Hollanda bizim karşımıza bu tarz bir kadroyla çıkacak. Hani çok da değişmez diye düşünüyorum. Bu tarz bir kadroyla çıkar diye düşünüyorum. Çünkü Van Dijk sakat biliyorsunuz. Ve bu rakibe karşı oynayacağız. Peki bu rakibe karşı kimlerle oynayacağız? 3 tane şeyi oylamayla yaptım. 3 tane oyuncuyu oylamayla alacağım arkadaşlar. Şu şekilde mesela kaleye şöyle bir oylama yaptık arkadaşlar ve oylama sonucuna göre. Çünkü tam olarak belirleyemediğimiz, fikrimizi %100 ifade edemeyeceğimiz şeylere yayında oylama açtım ve Altay Bayındır kazandı arkadaşlar ve zaten benim hesapta da vardı. Sol bek zaten Rıdvan alınmadığı için oylamaya gerek duymadım. Kesinlikle sol bekte Caner Erkin'in ilk 11 çıkmasını diliyorum yani kesinlikle Caner Erkin'in çıkacağını düşünüyorum. Çünkü öbür türlü bize zararı olur diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar diğer oylamayla yaptığımız iki transferi de alacağım. Birincisi Ozan Tufan'ı bir alayım arkadaşlar önce. Ozan Tufan'ı da alalım. Ozan Tufan'ın oyunda özel kartı da var arkadaşlar. Ve pozisyonu şöyle MO yapıp kaydet diyoruz. Ve Ozan Tufan'ın 87'lik kartını alıyoruz. Ama Ozan Tufan çok pahalıymış, şaka gibi. Hemen şöyle 1 milyon 700 bin coins yapıyoruz. Kaydet arama dedik. Ve Ozan Tufan'ı bulana kadar arayacağım. Bulalım arkadaşlar hemen Ozan'ı. 1 milyon 449 bin coins aldım abi Ozan Tufan'ı. Gerçekten şaka gibi yani.
İnanılmaz ilginç bir fiyata aldım Ozan'ı. Bu kartın bu kadar pahalı olması saçma biraz ama olsun abi, tamamdır. Hemen Ozan'ı koyuyoruz. Şimdi bir tane daha orta saha alacağım arkadaşlar. Neden bir tane daha orta saha alacağım onu da söyleyeyim. Hemen alalım. İrfan Can'ı da alacağım ve İrfan Can ile ilgili de orta saha hattı için ben bir oylama yaptım arkadaşlar. Bunun da kesin karar olamayacağı için yani kesin karar veremedim ve oylama açtım. İrfan Can Ozan mı? İrfan Can Taylan mı? Yoksa Taylan Ozan mı dedim. Ve oylamanın sonuçları da bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi canlı yayında halk oylamasına sunduk ve böyle çıktı ve bu şekilde kuruyoruz bugünlük kadroyu. Bakalım Şenol Güneş nasıl çıkacak? Ben de kararsızım. Hani Taylan da olabilirdi, İrfan da olabilirdi. İkisinden birisi olacak belli ama hangisi olacak bilmiyorum. 7960 coins'e de İrfan Can Kahveci aldık. Hemen ana sayfamıza gelelim ve kadromuza girelim arkadaşlar. Oylama sonucuyla belirlenen bir diğer oyuncuyu da alacağım arkadaşlar. Direkt oylama sonucuyla belirlenen bütün herkesi almak istedim sizlere göstermek için onları. Hani oylamaları da tek tek böyle ara ara koymayayım. Direkt hepsini koyayım dedim. Bir tane de oylama sonucuyla gelen arkadaşlar yine tam olarak karar veremediğimiz bir oyuncu daha vardı. Orada da arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz oylama sonucunda Emre Kılınç kazandı. Zaten Galatasaray'dan Emre Kılınç ve Taylan Antalyalı var arkadaşlar. Ve Emre Kılınç'ı kadroya alacağız şimdi. Emre Kılınç'ı sol kanata alacağım. Çünkü kartı sol ortası. Hemen Emre Kılınç'ı da alacağım ve yükseltmelerini yapacağım. İkisinin en az 80 olacak herkes zaten. Hemen buraya Emre yapıyorum ve 70 rating yapıyorum. Takımı da Galatasaray yapacağım. Hemen şöyle gelelim. 4370 coins'e de Emre Kılınç'ı görmüş olduğunuz gibi aldık arkadaşlar. Hemen Emre Kılınç'ımızı da kadromuza ekleyelim şu şekilde. Tabi ikonların arkasına eklenince birazcık değişik duruyor ama olsun arkadaşlar. Şöyle hemen Emre yazıyorum buraya. Emre yazınca zaten direkt herhalde çıkar. Evet, Emre Kılınç da görmüş olduğunuz gibi çıktı. Ve ikisini de şu anda 80 artı bir ratinge yükseltelim. Yani bütün herkes 80 artı yapmış olalım. Öncelikle Osayi Samuel'e basacağım İrfan'a ya da İrfan'a kim basalım? Emre'yi 90 artı yapalım. Hücumda oynayacak zaten. Emre 90 artı olsun. Ferdi Kadıoğlu'nu basacağım arkadaşlar Emre'ye ve 90 artı yapalım. 471 bin coins de verdim. Görmüş olduğunuz gibi 90 ratinge yükselttim. Ve orta sahaya da başka basacak bir şey kalmadı. Gerçekten şaka gibi şu anda. Osayi basalım. Luis Gustavo'yu basalım İrfan'a da. Evet. Osayi Samuel'de kalsın ya da basınca ne oluyor? 91 yapıyor. İrfan'ı da böyle yapalım çünkü orta sahaya başka kimseyi basmayacağız. Hemen 617.500 coins'e İrfan Can Kahveci'yi de görmüş olduğunuz gibi 90 rating yaptık. Bayağı güçlü yapıyoruz kadroyu arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Çok abartmadan tabi. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Stoper hattımıza da aslında oylama açacaktım. Çağlar, Merih ve Ozan Kabak arasındaki ikili arasında. Ama Merih sakat olduğu söyleniyor. Kadroya alınmış durumda ama sakat olduğu söyleniyor. O yüzden de arkadaşlar Ozan Kabak'la Çağlar Söyüncü'yü alma taraftarı olduk. Tabi gerçek hayatta Merih de oynayabilir. Antrenmanlarda gördüm çünkü ama chat'teki herkes bana dedi ki Merih sakat, Merih sakat. Transfer Mart'ta da girdik. Merih sakattı arkadaşlar. O yüzden Ozan Kabak'ı alacağız. Şöyle Kabak yazalım hatta bu şekilde. Ve Ozan Kabak'ı da sizlerle alalım. Tabi reytingi kaç? 86'lık kartı varmış Ozan'ın. Oh my god. Gayet iyi oldu bu.
Animasyonlusunu almak için birazcık fazla pahalıya alacağız ama 236.000 coins'e Ozan Kabak'ı görmüş olduğunuz gibi şu anda aldım. Ve hemen hız kesmeden Çağlar Söyüncü'ye de alalım. YNC yazdım buraya. Ratingini bilmiyorum hiç var mı diye ama bakacağız arkadaşlar. Hemen ülke bölgeyi falan da seçelim. 153.050 coins'e de Çağlar Söyüncü'yü görmüş olduğunuz gibi aldık. Hemen ana sayfaya gelelim ve buradan A milli takımımıza girelim. Hatta ben buradaki değiştir kısmından direkt Türkiye olarak seçebilirim. İsmi geçelim abi. Direkt burada ülkeyi Türkiye seçeyim. Yani niye zorladık ki bu kadar? Hemen seçeyim arkadaşlar. Hemen geldik ve Çağlar Söyüncü'yü alıyoruz. Aynı zamanda bir de şuraya gelip arkadaşlar Ozan Kabak'ı da sizlerle birlikte almış olduk. Tabii ki Çağlar'ı da bir yükseltme yapacağız. Hemen Çağlar'a da gelelim. 86 yapsak şimdilik yeter. Nazım Sangare'yi zaten almayacağız. O yüzden Çağlar Söyüncü'yü şimdilik 86 yaptım. Bakarız daha sonra. Ve Çağlar Söyüncü'nün kartı dinamik oldu bir anda. Güzel oldu. Fotoğrafı değişti. Ve Zeki Çelik alıyoruz şu anda arkadaşlar. Sağ bekimizi de alalım. Defans hattımız tamamen tamamlansın. Hemen geliyoruz ve Zeki yazıyoruz buraya. Zeki. Hemen Zeki yazdık ve pozisyonu sağ bek yapıyorum. Kaydet arama dedim ve 75'lik Zeki hemen alalım arkadaşlar. 7810 coins'e de Zeki Çelik'i görmüş olduğunuz gibi şu anda aldım. Hemen ana sayfaya geri dönelim ve buraya gelelim. Buradan sağ beke gireceğiz. Sağ bekten yükseltmeye gireceğiz ve bir şeyler yapacağız işte arkadaşlar. Sağ beke geldik. Zeki Çelik'i de hemen 86 reytinge yükseltebiliriz arkadaşlar. Defanslar full 86 oldu. Belki defanslardan birini 90 artı yaparım ama çok da gerek var mı? Çok da sanmıyorum arkadaşlar. Belki bakarız yaparız ama. Hemen arkadaşlar MOO'muzu alalım. MOO'muz gerçekten bugünün en büyük transferi. Bu şu ana kadar Türkiye'den de çıkmış en iyi kart sanırım. Yusuf Yazıcı 96 rating, gerçekten mükemmel bir kart. Ve fiyat olarak da 7,5 milyon yazınca az önce çıkmıştı. Az önce videodan önce baktığım bir transferdi bu. Ve 7 milyon 465 bin coins'e de görmüş olduğunuz gibi Yusuf Yazıcı'yı aldık. Yani formdalardı. Burak Yılmaz da Mesut Yusuf Yazıcı da formdalardı ve inşallah böyle devam ederler. Hemen Yusuf Yazıcı'ya şöyle ekliyorum ve gayet böyle tatlı, mükemmel duruyor. Şimdi santraforla sağ kanata da alacağız. Sağ kanata bir sol kanat alacağım. Çünkü Cengiz Ünder hem kadroda yok. Cengiz Ünder'in olmamasından dolayı zaten Emre Kılınç kadroya bu şekilde girmiş oldu. Ve arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu da oyunda sol kanat. Emre Kılınç da sol orta saha. Şimdi sol orta saha kartını sağ kanata koysak hiç gen almıyor. Hiç beceri almıyor. Hiç boost almıyor. Beceri almıyor. O yüzden de Hakan'ı da sağ kanata alıp en azından biraz biraz ikisi birden alsın. Ufacık kesiliyor zaten. Hemen Hakan Çalhanoğlu'nu alalım arkadaşlar. 136.000 coins'e de Hakan Çalhanoğlu'nu burada görmüş olduğunuz gibi aldık. Milan'dan Hakan Çalhanoğlu da geldi. Ve son transferimizi de yapalım o zaman gelmişken. Burak Yılmaz'ı alacağım ve ben de net bir şekilde aslında benim gözümde Cenk de Burak da ikisi de oynasa önemli ama şu anda form durumuna, daha çok oynamasına, sakatlık durumlarına falan bakıyorum Burak Yılmaz. Bu arada EA Sports'un Burak Yılmaz'a isteyerek mi yaptı bilmiyorum. Yaptığı büyük bir ayıp var. Burak Yılmaz'ın 90 genlik bir kartı geldi bir tane etkinlikte. Ama o etkinlikte gelen o kart etkinliğin hiçbir kısmında gelmedi. Ve ne pazarda var ne kimse de var. Hiç kimse de asla gelmedi.
Yani gerçekten ne güzel 90'lık kartıyla da oynayabilirdik ama maalesef gelmediği için oynayamıyoruz arkadaşlar. 12.090 coins'e de Burak Yılmaz'ı alalım o zaman. Ve hemen devam edelim, kadromuza girelim. Burak Yılmaz'ın da yükseltmesini tabii ki de yapacağız Hakan Çalhanoğlu ile beraber. Zaten Türk oyuncular çıkıyor sadece kadromuza. Şöyle Burak'ı buraya aldım yanlışlıkla. Hemen şöyle şu tarafa alalım. Ve şuradan da geldiğimizde Hakan Çalhanoğlu'nu da sağ kanata bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ekledik. Hemen çalıştır diyelim bakalım. Çalıştır dediğimizde Enner Valencia çıktı. Valencia'ya basıyorum Hakan Çalhanoğlu'na. 97.000 coins'e Burak Yılmaz'a da basmak için bir tane 90'lık oyuncu alacağım. Bu arada Hakan Çalhanoğlu da görmüş olduğunuz gibi dinamik ve gerçekten harika göründü. Yani çok güzel göründü Hakan Çalhanoğlu. Bakalım Burak Yılmaz'la dinamik olacak mı? Çok sanmıyorum ama bence olmayı hak ediyor. Burak Yılmaz'ı da hemen yükseltelim arkadaşlar. Arkadaşlar forvetler bayağı düşmüş. Hepsi 550 bin civarında. Ben de 550 bine bir tane alayım dedim. 550 bine bir tane Tete alalım. Tete'yi basalım arkadaşlar. Bir tane oyuncu bassak zaten 80'in üzerine net bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. O yüzden yani gayet yeterli bence. Burak Yılmaz'a geliyoruz ve 80 üzerine çıkması için bir tek Tete'yi bassak evet tam 86 oluyor. Onayla dedik. Burak Yılmaz'ı da görmüş olduğunuz gibi 86 rating yaptık. Ve kadromuz şu an itibariyle bu şekilde. Çok aşırı düşük olan derecesi olan da yok. Becerisi olan da yok. 108 yani 167 kimyalık bir takım oldu. Bence gayet de güzel oldu arkadaşlar. Ama Çağlar Söyüncü'yü biraz daha yükselteyim. Hadi videonun hatırına Çağlar'ı aslında 90 da olmuyor yani çok da önemli değil. 89 yapacağım ama arkadaşlar. Videonun hatırına Çağlar'ı üçgen birden atlatıp 1 coins'e 89 yapacağım. 1 coins zaten bir şey olmaz. Çağlar Söyüncü'yü 89 ratingi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yükseltmiş olduk arkadaşlar. Bence gayet yerinde oldu ve kadro bu şekilde oldu arkadaşlar. Kadro tam olarak bu şekilde çıkacağını hiç sanmıyorum ama bakalım nasıl çıkacak. Biz bu videoda bu şekilde koyduk. Aslında Hakan Çalhanoğlu burada da oynayabilir ama bilmiyorum. Ama bence bu şekilde çıksa çok da yanlış olmaz. Oylamayla falan karar verdik ve bu şekilde belirledik arkadaşlar. Şimdi rakibimizin kadrosunu size bir göstereceğim arkadaşlardan. Şimdi hemen arkadaşlara girelim ve rakibimizin kadrosuna bakalım. Rakibimizin kadrosu Anıl Utku böyle. Bakıyoruz arkadaşlar profili gör deyip ve aktif ilk 11'i de görüntüle diyelim arkadaşlar. Tekrardan bu şekilde gösterelim. Anıl Utku da kadroyu bu şekilde kurmuştu ve bu kadroyla beraber maç yapacağız. Anıl Utku da en iyi oyununu oynayacak. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Hemen Anıl Utku'dan teke tek daveti bekliyorum. Geldiği anda maçımıza başlayacağız ve bakalım neler yaşayacağız. İlk defa böyle yapıyorum bu arada. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Bir de videoya like'ınızı alırım. Umarım kazanırız. Hadi o zaman maçımıza başlayalım. Arkadaşlar Anıl Utku'dan teke tek maç isteği görmüş olduğunuz gibi geldi ve kabul et diyoruz ve rakibimizle maçımıza başlayacağız. Teke tek oynayacağız. En iyi oyununu yap dedim. İnşallah yapar arkadaşlar. Yapar diye düşünüyorum. Bakalım teke tekte ilk defa bir takipçimle videoda kapışıyor olabilirim bu arada şu anda. Gerçekten ilk defa videoda bir teke tekte takipçimle kapışıyorum. Ve aynı zamanda da arkadaşlar ilginç bir deneyim olacak. İlk defa bir videoyu bu şekilde yaptım. Belki ilerleyen videolarda da bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Gerçekten böyle videolar güzel olabilir. Hatta Letonya ve Norveç maçını da istiyorsanız yorumlara yazın. Hani belki video olmasa da bir şeyler yaparız. Belki video da olur, bilmiyorum. Bakarız arkadaşlar. Kadroda değişiklik falan da yapabiliriz. Arkadaşlar maçımız görmüş olduğunuz gibi başladı. Bizim kadromuz şu anda bu şekilde ve rakibimizin takımı da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bizimki tabi biraz daha güçlü. Çünkü arkadaşlar Türkiye her zaman daha güçlüdür. 109 iken bizim takım, 104 iken rakip takım ve bu şekilde maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun diyoruz ve başladık.
Ozan Tufan. Yusuf Yazıcı. Abi internet kötü bu kardeşimizin. Ozan Tufan'dan pas şimdi. Hakan Çalhanoğlu aldı. Ortaları iyidir Hakan'ın. Hakan güzel orta açarsın. Aç ortayı. Vur kafayı İrfan. İrfan Can Kahveci. 1-0 öne geçiyoruz maçın başında. Gerçekten bu arada ufak bir internet sıkıntısı var arkadaşlar kardeşimizde ama çok da önemli değil. Hakan Çalhanoğlu'nun asistinde İrfan Can Kahveci'nin golü ve Türkiye 1-0 öne geçti. Haydi bakalım devam edelim, neler olacak. Van de Beek şimdi. Güzel bir pas denemesi ve rakip iyi geldi bu arada. Boşluk yakaladı şu an defansta. Top çıkmadı. Berghuis orta. De Jong geldi, gol. İki tane orta kafa golle. Çok basit goller. Gerçekten çok basit, ilginç goller ve maç bir anda 1-1 oldu. Bir anda 1-1 oldu yani. Gerçekten güzel de bir orta geldi ve Altay tabi uzanamadı. Zor bir pozisyondu ve 1-1 oldu. Evet, devam ediyoruz. Emre. Evet, Ozan Kabak preste şimdi Stefan Bergwijn Ozan'ı geçti. Bergwijn gerçek hayatta da bu arada gerçekten tehlikeli olacak. İçeri bir orta daha geldi. Ve direkten döndü. Depay şutu direkten döndü ve kaleci Altay. Altay mükemmel uzandı. Direkten dönen toptan sonra Altay Bayındır mükemmel uzandı. Rakip iyi geliyor. Oğlum iyi oyna dediysek bu kadar iyi oyna demedik. Lan geliyor. Tam Çağlar çok güzel. Ozan Kabak. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan köşeye verdi. Zeki Çelik sağ bekten bindirdi. Zeki Çelik geldi. Zeki Çelik adamsın. Mükemmel bir kontra. Kaleci açmış. Zeki Çelik verdi pasını. Hakan Çalhanoğlu 2-1. Abi mükemmel maç oluyor. Mükemmel bir kontra. Ve Zeki Çelik asist, Hakan Çalhanoğlu gol. Hakan Çalhanoğlu bir gol bir asist oldu bu arada. Maçın şu ana kadar yıldızı. Zeki Çelik'ten müthiş pas. Güzel de düşündüm bu arada arkadaşlar. 2-1 öne geçtik. Maç heyecanlı geçiyor. Takımlar biraz daha denk olsa gerçekten rakip zorlar. Çünkü çok iyi oynuyor. Yusuf Yazıcı şimdi Burak Yılmaz aldı. Berghuis. Berghuis ne yapıyorsun? Caner'i geçti Berghuis. Abi çok kolay geliyor bu arada. İlginç bir maç. Çağlar içeri Ozan Kabak vur kafayı da yok. Abi içim içimden çıkacak. Bu ne biçim geliyor? Bu kanatları çok hızlı bu arada. Abi Hollanda'nın kanatlarından ben gerçek hayatta korkmaya başladım şu anda. Cidden. Caner Erkin'e saçma eklenmiş bu arada. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Oyuncular transfer kartları falan geldi. Caner'e saç eklenmiş olabilir. Bir anda top İrfan'ın önünde kaldı. İlk yarı bitmeden gol gelir mi? İrfan Can, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı'dan müthiş bir gol. Yusuf Yazıcı'dan harika ötesi bir gol geldi. Oh my goodness. Gerçekten tabii 96'lık kartı özel kartların oyunda etkileri. İrfan Can'ın mükemmel pası ve Yusuf Yazıcı'nın bu golü ilk yarı bitmeden 3-1 öne geçtik. Bayağı güzel goldü bu arada. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? İlk yarı herhalde bu şekilde. Evet bitti. İkinci yarı bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gelmedi ama çalım geldi. Abi kanatlar gerçekten çok büyük sıkıntı. Çağlar. Allah bir dakika. Caner bravo. Abi bir alamadım topu. Defansta bir çoğalamadık. Caner'den müthiş müdahale.
Abi adam 90'lık Berghuis varmış ve falsosu büyük bir ihtimalle bayağı yüksek ve inanılmaz bir gol yedik. Yani oradan öyle bir plase yemiş olmamız, her türlü müdahaleyi yapmaya çalıştık ve basit attı. Ozan Kabak bir pas denemesi şimdi Burak Yılmaz kontrol, güzel kontrol gelir mi? Emre Kılınç aldı. Helal lan Emre Kılınç. Emre Kılınç kaleci açıldı. Emre Kılınç açtı. Burak bomboş kaldı ve gol. Çok basit bir gol. Çok basit Emre Kılınç asist. Burak Yılmaz da attı golünü. Burak Yılmaz da attı golünü. Bayağı güzel bir gol oldu. Rakip hücumda çok iyi. Muhtemelen atak oynuyor artık. Çünkü geride olduğu için atak oynuyor ve defansta da oyunculara şey yapamıyor. Çoğalamıyor normal olarak. Yusuf Yazıcı'nın pası. Ozan Kabak. Çok güzel Yusuf Yazıcı. Çağlar şimdi Caner'siz kaldı defans ve bir anda Berghuis. Abi Berghuis çok güzel geliyor Berghuis'te ve Ozan Kabak. Berghuis kaleciyi açtık ve Berghuis'ten yine aynı şekilde. Berghuis'e gerçek hayatta da bu arada cidden çözüm bulmamız lazım bir maç. Kazanacağız mı kazanamayacağız mı belli değil. Kaçıyoruz kaçıyoruz kovalıyor. Ozan aldı şimdi. Çok güzel bir yerde aldı. O gol olabilirdi çünkü. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Bir üstten pası. Burak Yılmaz'dan kafa vuruşu asfaltla dışarıda. Tehlikeli geldik. Kontra gelelim dedim. Bir anda şut çekelim dedim. Burak alamadı. Yusuf. Hadi Yusuf al o topu. Güzel bir pas at. Çok güzel bence. Ozan Tufan al kontrol. Ozan. Ozan'da kaldı top. Ozan uzaktan bir şut denemesi yapacaktık ama yapamadık ve maç 4-3 kazandık arkadaşlar. İnanılmaz bir maç oldu. Anıl Utku seni de gerçekten tebrik ediyorum. Hem daha güçsüz bir takımla oynadın. Ama tabii Berghuis gücü de var. Ekstra bir güçtü o. İlginç goller oldu maçta. 6'da 4 isabetli şutu var. Altay'ın kurtarışı var. Cillessen hiçbir kurtarış yapamadı. 5'te 4 isabetli şut. Pas isabet oranı da iyiydi. Gayet iyi oynadı. Takım güç farkına göre bence gerçekten çok da güzel bir maç oldu. Seni de tebrik ediyorum Anıl Utku. Vallahi bundan sonra her maçı oynayabilirim yani. Çok keyif aldım ben. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ve maçı da 109'a 167 geldik. Türkiye kadromuzda 4-3 kazandık. Umarım gerçek hayatta da böyle keyifli bir maç olup, gollü bir maç olup Türkiye kazanır. Kanatlardan da korkmuyor değilim. İnşallah Bergman Berghuis ikilisiyle çıkmazlar arkadaşlar. Defansımız da yerindeydi. Altay'ın bir tane güzel kurtarışı var. O kurtarış olmasa maç belki de hani 4-4 bitecek. Yani bilemeyiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada bütün oyuncuları bayağı beğendim. Hepsi güzel oynadı. Yani Ozan'a çok şey gelmedi. Emre Kılınç asist yaptı filan. İrfan golünü attı. Yusuf golünü attı. Hakan gol attı. Burak gol attı. Yani bayağı güzel bir video, güzel bir maçtı yani. O çok hoşuma gitti. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Video like atmayı, yeniyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere ve arkadaşlar bay bay.